Ben Optimus Prime. Laleezeformers'ın yeni videosuna hepiniz hoş geldiniz.
En son Transformers haberleriyle karşınızdayım. Dün CinemaCon etkinliği gerçekleşti arkadaşlar akşam saatlerinde ve Paramount'un kendi özel panelinde arkadaşlar yeni Transformers serileri hakkında bir fikrimiz oldu ve özellikle arkadaşlar Transformers One marketingi sonunda başladı ve çok önemli haberlerimiz, gelişmelerimiz var. İlk olarak arkadaşlar Transformers One haberlerine geçmeden önce Rise of the Beasts'in devam filmi hakkında şöyle bir bilgimiz var. Yeni film arkadaşlar iki bin yirmi altı yılında gelecek ve G I. Joe ve Transformers'ın crossover filmi olacak. Zaten Rise of the Beasts'in sonunda e, bunu görmüştük. Noah'a kartı vermişlerdi, G I. Joe kartını ve muhtemelen filmde Noah da olacak. Bu şekilde arkadaşlar sonunda devam filmimiz de kesinleşmiş, onaylanmış oldu. G I. Joe olayını da merak ediyorum yani. Muhtemelen iyi gişe yapacak film bu arada. Umarım güzel bir film izleriz de çok iyi yerlere gelir bu seri. Çünkü artık çok iyi film istiyoruz. Yani Rise of the Beasts güzeldi ama bakacağız ya. Çok heyecan verici. Ve asıl olayımız, bugünkü asıl olayımız arkadaşlar Transformers One hakkında. Öncelikle şu videoyu hep beraber bir izliyoruz arkadaşlar. Transformers One'ın logosunun videosu. Yani sonunda arkadaşlar şu logoyu her yerde H D olarak böyle başladığını anladık ya. Transformers One maceramızın başladığını sonunda anladık. Ve hani gayet güzel bir video ha, onu söyleyeyim yani. Bak şu an tekrar tekrar siz de izliyorsunuz, ben de izliyorum. Heyecan uyandırıcı. Bunu ilk gördüğümüzde bayağı heyecanlandık. Çünkü ilk e, bu çıktı ortaya arkadaşlar. Panelden Transformers hakkında. CinemaCon'da bulunan kişiler arkadaşlar fragman izletildi. Fragmanla beraber altı dakikalık bir sahne de izletildi arkadaşlar. Onlarla da bahsedeceğim az sonra. Şunu da söyleyelim. Bizim için de fragman on sekiz Nisan tarihinde muhtemelen akşam saat altıda yayınlanmış olacak. Fragmana hep beraber tepki çekeceğiz arkadaşlar. İzleyeceğiz, inceleyeceğiz, yorum yapacağız. Ve arkadaşlar filmi izleyenlerin yorumlarına hep beraber bir göz gezdirelim isterseniz. İlk yorumumuz arkadaşlar demiş ki film beklediğimden çok daha görsel olarak güzel duruyor ve komedi tonu iyi duruyor. Zaten filmin komedi tonu, yani böyle mizahi tonu ve e, görselliği açısından çok olumlu şeyler geldi. Yani inanılmaz arkadaşlar. Çok güzel göründüğünü söylüyor ve diyor ki tüm sesler dizaynlarla uyuşuyor. Zaten en çok beklediğim şeylerden biri de buydu. Ben hani Chris Hemsworth ve Orion Pax Optimus Prime'ı pek uyuşturamıyorum ama belki de beklediğimizden çok daha güzel olacak yani, bunu bilemeyiz. Diğer bir yorumda diyor ki arkadaşlar Transformers One'ın animasyonu inanılmaz görünüyor. Çok güzel görünüyor. O M G demiş. Aman Allah'ım demiş. Animasyona çok güzel övgüler var. Görselliğe çok büyük övgüler var. Tasarımlara çok büyük övgüler var. Ve arkadaşlar diğer bir bilgimiz de Orion Pax ve D on altı yani Megatron Cybertron'lu maden işçileri olarak çalışacaklarmış. Beraber yanlarına çalışacaklar ve arkadaşlar Optimus ve Megatron'un dostluğu gayet iyi işleniyormuş. O izletilen sahnede de fragmanda da arkadaşlar gayet hoş ve beraber yanlarına çalışıyor olmaları da güzel bir şey yani. Başka bir yorumda demiş ki Transformers One'ın ilk fragmanını izledik ve mü- yani müthişti. Transformers hakkında gördüğümüz hiçbir şeye benzemiyordu. Tamamen fa- tamamen farklı bir şey yapmışlar arkadaşlar. Optimus ve Megatron'un düşman ve işte kahraman olmadan önceki hallerini anlatıyor. Ve cidden arkadaşlar yani filmin tüm tonuyla alakalı çok güzel şeyler söylüyorlar. Yani başka birisi demiş ki bize az önce Transformers One'dan altı dakika gö- gösterdiler ve inanılmazdı. Aynı zamanda arkadaşlar Scarlett Johansson ve Chris Hemsworth sunmuşlar. Scarlett Johansson online, online olarak video şeklinde katılmış. Chris Hemsworth de direkt oradaymış ve Peter Cullen hakkında saygı göstergesinde bulunmuş. Sağ olsun, çünkü yani önemli bir rol Optimus Prime rolü. Peter Cullen için de bizim için de önemli bir rol. Yani Optimus bizim için Peter Cullen demek. O yüzden çok yani bu yaptığı hareket çok kral bir hareket. Diğer yorumumuz arkadaşlar bu izletilen sahneyle alakalı bir şey. Diyor ki arkadaşlar Elita One, Optimus Prime ve diğerleriyle bir kavgaya tutuşuyormuş.
Niye bilmiyoruz. Hani daha arkadaş değiller mi, tanışmıyorlar mı ya da böyle bir gerçek kavga gibi değil de böyle sürtüşme mi var tam bilmiyoruz ama böyle bir olay varmış arkadaşlar. Bir kavgaya tutuşuyorlarmış. Kovalamaca gibi hani böyle, anladınız mı? Ve arkadaşlar bu kovalamacanın sonunda kendilerini bir trenin üzerinde buluyorlar. Ve bu trenin üzerindeyken arkadaşlar yüzeyi görüyorlar. Buradaki yüzey ne demek bilmiyorum ama şöyle bir tahminim var. Şimdi Prime ve Megatron maden işçisi olduğu için böyle alt katmanda, işte yerin altında falan çalışıyorlar ve daha önce Cybertron'un gerçek yüzeyini tam anlamıyla görmemiş olabilirler. Bu yüzden yüzeyi önemli bir şey olacak bizim için. Ve bundan kısa bir süre sonra da arkadaşlar bu tren muhabbetinden sonra yerden böyle kocaman kayalar çıkıp treni biraz yerle bir ediyormuş. Böyle bir sahne izletmiş arkadaşlar. Yani gerçekten bekliyoruz. Demiş ki arkadaşlar diğer bir de Transformers görüntüleri hakkında düşüncelerim. Optimus, Megatron, Bumblebee ve Elita'nın olduğu bir grup macerası gibi bir şey. üç D animasyon varmış, üç D animasyon varmış ve çok güzel görüntü, yani çok güzel görünüyormuş. Yani o kadar insanları mutlu etmiş ki yani. Bilmiyorum abi. Spider-Verse gibi olmayacak bu arada. Spider-Verse'den farklı olacak. Kimisi T F P gibi diyor. Kimisi işte War for Cybertron fragmanları gibi diyor. Bilmiyoruz yani ama çok güzel olacağı kesin. Çünkü çok beğenmiş herkes. Ekip sonunda dönüşebilme özelliği kazanıyor. Zaten filmin ana, ana amaçlarından bir tanesi de bu. T-Cog'u keşfedecekler beraber. Optimus ve Megatron cidden iyi arkadaşlarmış. Zaten bunu söylemiştik. Hemsworth'un Optimus'un alışmak biraz uzun sürecek diyor. Yani bunu hepimiz düşünüyoruz. Bunu illa ki hepimiz düşünmüşsünüzdür. Umarım alışabiliriz yani. Ben de çok istiyorum alışmayı. Başka biri de demiş ki şakasız şekilde Transformers bir yılın en güzel üç boyutlu animasyon filmi olabilir. Olabilir. Cidden olabilir. Yani o kadar övgü geliyor ki animasyona, tasarımlara, işte ne bileyim hikaye, o kadar övgüler geliyor ki arkadaşlar. Yani bilmiyoruz ne hissedeceğimizi ya. Gerçekten inanılmaz derecede bir heyecan var. Bende de var. Eminim sizde de vardır. Umarım yani umarım çok güzel olur da bizi yanıltmazlar. beş ay kaldı burada. Haftaya da fragman var. Öyle arkadaşlar, haberlerimiz bu kadardı. Umarım bekleyin, beklediğimize değer.